Yaylalara, çıkalım yaylalara, çıkalım yaylalara. Bu sen koyunu, ben kuzu.
Telefonumu getirdi mi diyor.
Yok yok telefon. Oradan bir parça at sırtına.
Sen koyun ol, ben kuzu.
Sırtına bir parça at. Sen koyun ol ben kuzu, sen koyun ol ben kuzu. Şimdi Kale Dağı'na. Şimdi Kale Dağı'na, şimdi Kale Dağı'na, şimdi Kale Dağı'na. Kar kaldı çarık bağı. Kar kaldı çarık bağı, kar kaldı çarık bağı, kar kaldı çarık bağı. Güneşten karlar erir.
Güneşten karlar erir, güneşten karlar erir, güneşten karlar
Güneşten karlar erir, güneşten karlar erir, güneşten karlar erir. Meraktan yürek yağı.
Meraktan
Meraktan yürek yağı, meraktan yürek yağı, meraktan yürek yağı.
Yakup ağam buraya gel, buraya.
Yakup ağam gel, bekliyoruz.
Ben sana, ben sana demedim mi? Bağla başını bağla, duydum diyeceğim.
Ben sana demedim,
Ben sana demedim mi? Ben sana demedim mi?
ben sana demedim,
Ben sana demedim mi?
ben sana demedim.
Ahmet Bey'e bir şey at Recep.
Yok yok.
Mont at omuzuna.
Hayır ya.
Tut abi.
Bağla
Bunu da tut.
Ben sana demedim ha.
Yanına başını.
bağla başını bağla, bağla başını bağla, bağla başını bağla.
Şimdi ışıktan geçti.
Şimdi iş işten geçti, şimdi iş işten geçti, şimdi iş işten geçti.
Koçu görüyorsun değil mi?
İstersen otur ağla, istersen otur ağla, istersen otur ağla.
Yükledim kıratıma.
Peki arkadaşla ayrıntıya dikkat et.
Yükledim kıratıma, yükledim kıratıma, yükledim kıratıma.
Yayla kartımasını.
Yayla kartımasını, yayla kartımasını, yayla kartımasını.
Mor koyun melemesin.
Mor koyun melemesin, mor koyun melemesin, mor koyun melemesin.
Dağları deler gelir.
Dağları deler gelir, dağları deler gelir, dağları deler gelir.
Anasız kuzuların.
Anasız kuzularım, anasız kuzularım, anasız kuzularım.
Başına neler gelir.
Başına neler gelir, başına neler gelir, başına neler gelir.
Kararmış çiçek açtı.
Karamış çiçek açtı, karamış çiçek açtı, karamış çiçek açtı.
Gürgen sen de atsana.
Gür gel sen de atsana, gür gel sen de atsana, gür gel sen de atsana.
Nazlı yar bu dağlardan.
Nazlı yar bu dağlardan, nazlı yar bu dağlardan, nazlı yar bu dağlardan.
Alı beni katsana.
Alı beni katsana, alı beni katsana, alı beni katsana.
Mendilimin eşini.
Mendilimin eşini, mendilimin eşini, mendilimin eşini.
Bayram abi aha.
İçirdim yeşilini.
Keyifleri yerinde. İhtiyar heyetinin.
İturdum yeşilini, iturdum yeşilini, iturdum yeşilini.
Telefonları yanlarında yok.
Al bu da senin olsun.
Aleykümselam, selamı var.
Ahmet dede. Haberle de e, ha.
Al bu da senin olsun, al bu da senin olsun, al bu da senin olsun.
Yok oraya rüzgar vurmaz, bu taraftan
Burayı oradan duman vuruyor da ondan.
Sil gözünün yaşını.
Duman vurdu.
Oraya, oraya.
Sil gözünün yaşını, sil gözünün yaşını, sil gözünün yaşını.
Sil gözünün yaşını, sil gözünün yaşını. Salıver sığırları aç kara uçtan uca.
Kral Zalim kral geçti.
Geçin yanına.
Salıver sığırları, salıver sığırları, salıver sığırları. At kara uçtan uca, orası at kara.
Tamam.
Aşkara uçtan uca, aşkara uçtan uca, aşkara uçtan uca. Nalıt aç karınıza. Nalıt aç karınıza, nalıt aç karınıza, nalıt aç karınıza. Ot gelmiyor avuca.
Yan diyorlar ya, bir çift
Ot gelmiyor avuca, ot gelmiyor avuca, ot gelmiyor avuca. Çırmanımın yaylası. Çırmanımın yaylası, çırmanımın yaylası, çırmanımın yaylası. Solundaki cahpelik. Solundaki cahpelik, solundaki cahpelik, solundaki cahpelik. Az gel sana boyanı. Az gel sana boyanı, az gel sana boyanı, az gel sana boyanı. On duvarın düzüne.
Aleykümselam Derya.
On duvarın düzüne, on duvarın düzüne, on duvarın düzüne. Şimdi korucu gelo.
Yalan vardır herhalde. Bakayım buradan Bayram abi.
Şimdi Korucu gelir, şimdi korucu gelir, şimdi korucu gelir.
Herhalde burada. İzliyorlar. Canlı yayın izliyor. Yo, ha belki beraber izliyorlar.
Kilisenin suyuna.
Atmıyorum, canlı yayın yapıyorum. Herkes izlesin diye. Aha. Bu köyün kralı.
Kilisenin suyuna, kilisenin suyuna, kilisenin suyuna.
Sen suyuna.
Koçili'den gelir.
Tamamdır.
Adam alıştırdı türküleri.
Şimdi müdürüm
Koçili'den gelir, Koçili'den gelir, Koçili'den gelir.
bu köye geldi mi Bayram abi böyle ortam başka ortam.
Mafratların kızları.
Bulgur getir, ben nereden bileyim ya? Bir tane de kazan getir, Oktay demlet, yerini ben ne yapayım?
Mafratların kızları, mafratların kızları, mafratların
Ne?
Ama sana diyor ha.
kızları. Nazım dayı neresin?
Ne dedi?
Nazım dayı neresin? Nazım dayı neresin? Nazım dayı neresin?
Aha yengenin, Leyla yengenin selamı var.
Taş, başladı taş oyunu.
Aha bu Fatoş Kala, bu Leyla Kala. Bu civar, o Şaban Bey sen de hoş geldin. Bak adam ol, Şaban.
Başladı taş oyunu, başladı taş oyunu, başladı taş oyunu. Nazım dayı katarsın.
Gırtlağa bak Şaban.
Nazım dayı neresin? Nazım dayı neresin? Nazım dayı neresin? Taşın ardında kaldın.
Aynen.
Taşın ardında kaldın, taşın ardında kaldın, taşın ardında kaldın.
Ama beni yoldaşta kaldı.
Gel asıl asıl.
Şaban gırtlağı görüyor musun?
Ah ah. Anası temizle. Ezme ezme.
Normal, normal, sıkıntı yok.
Gel ah.
İhtiyarlarından Bak bu da heyet. Ona
Haydi beraber uçtu kaçtı. Ah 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 ah. Ne sana?
Ama doğru diyor.
Ha ha.
Bak bak bak.
Bence de katılıyorum Şaban abi.
Varolun gençler.
Yüzde yüz. Bak o da çok mutlu bak.
Bu da bir hatıra kalsın.
Yapın keyfine karanlıkta.
Git gel. Aşağı aşağı al yürü.
Aa, kaslarım dursun ay.
Da da.
Sorun yok, sorun yok. Bu sözdür.
Hadi daha bir daha.
İhtiyarların kalbi dayanmaz Bayram abi.
Varolun gençler.
Bak
Çekil duvara. Ah oh oh oh. Selam ballar. Ne diyorlar lan? Oh oh. Uçuyoruz beraber. Hop hop. Bir işte yatağına yat.
Aynen Leyla yenge maşallah.
Al yürü sonuna. Ki ki.
Ee abla ihtiyarlar.
Rahatla rahatla.
Ahmet amca iyi dinliyor bak. O duygular duygusal. Bayram abi.
Bayram şimdi olsa da dert var.
Ha.
Başındaki pışığı, başındaki pışığı.
Başındaki poşeti.
Uzat uzat. Uçağına bağlarsın. Uçağına bağlarsın, uçağına bağlarsın. Uzat.
Tuttum Aliye'si. Şimdi şey de oynamayacak. Kim
Anda kalsın dereler.
Ya sen
Ah.
Anda kalsın dereler, anda kalsın dereler.
Ah.
Canımız istemeyi.
Ah. Maşallah.
Kimdi?
Ah. Aha burada da.
Canımız istemeyi, canımız istemeyi.
Aha burada da bir tane ne var Dur aha.
Buranın gelin, torun.
Aha.
Varoşun kapıları.
Aa, gel de oyna Alena. Ha, Ebru'dur.
Aha.
Kimdi o?
Bunlar olay merci. Bunlar olay merci.
Varoşun kapıları.
İhtiyar heyetini tasdik ediyorlar. Ne yapsın onların? Ne işi? İhtiyar heyeti bunlar hep.
Ha, aynen öyle. Ah gideceksin.
Bak seni ben görürüm, bak seni ben görürüm.
Andar kalsın çiçekli.
Hiçbir yerde bir tane çalma.
Andar kalsın çiçekli. Andar kalsın çiçekli.
Duygulandı, duygulandı o.
Bir de benden avlanır.
O duygulandı, duygulandı.